Ne yapıyorsun Muhammed Ali? Ahmet abim balık mı tutacak? He? Tutar. Üçte birini. Salla kardeşim.
Bir daha atalım.
Oğlum bir on tarafta bitiyor ya.
Balık orada demek. O şamandıra balık ne taraftaysa orada tarafa doğru koyulur.
Yok daha neler.
Oo sen hiçbir şey bilmiyorsun Tarık abi.
Orada iki tane adam iki tane olta var adam eline takmış. Ha. Orada olta var oraya gitmez.
Tamam çek çek bir de at dümdüz at. Takılmaz abi şamandıra yok. Balık nerede lan?
Geldi. Çekiyor mu?
Oo sağlam geldi ha.
Gel.
Kalama yakıyor bak bak.
Evet. Biraz önünü sık da kalama yapmasın.
Kaçmazsa iyi. Yapsın.
Yapsana.
İyi kaf. Ananı satayım. Bu ne lan?
Beni tutmuşsun lan Ahmet.
Oo güzel bir mepsle.
Levrek.
Oha.
İyi kafa yapıyor.
Getir.
Çek. Çekemiyorum.
Oha. Köpek balığı.
Bak kamerayı iyi tutamıyorsun sen. İyi salladın. Hah, şimdi tut. Şimdi tanıtalım. Sen beni çek bak. Balığa bakıyorsun sen kamerayı çekmiyorsun.
Okey.
Bir zaman balık yakalamış.
Aldığımız levrek 4 numara Meps'le aldık.
Kovanı ben doldurdum.
Kırmızı. Boyutunu görüyorsun.
Bize verdim amına koyayım balıklardan oltayı.
Bu kadar.
Neymiş sazan geldi.
Bu insanlar niye böyle acemi olduklarını kabul etmiyorlar da sürekli bahane oluyorlar?
Şimdi balığı sana vereceğiz.
Şey gibi.
Ya tutabilecek misin bunu?
Tamam.
Bilmiyorum.
Yenilen pehlivan gibi.
Çok büyük. Ağzını bir çekmek istiyorum.
Yok mu?
Bak sen çekiyorsun şu an.
Kara delik gibi ağzı var.
Muhammed Ali beni de çek.
Hacı Muhammed Ali telefona bakmıyor ki. <laughs>
Telefona bakmıyor musun?
Bakıyorum.
Nereye bakıyorsun oğlum başka?
Balığa bakıyor balığa.
Balığa bakıyor.
Balığa mı bakıyorsun?
Şu an kafası balıkta. Al abi şunu.
Kocaman balık.
Kapatayım mı?
Kapat. Bakalım nasıl çektin.